Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Kök içinde bir ifadeyi kök dışına çıkarabiliriz. Karekök içindeki sayı kaç ise ona göre gruplandırabiliriz. Kök 1, 1 kök 1, birler grubu. Kök 2, 1 kök 2, ikiler grubu. Kök 12, 2 kök 3, üçler grubu. Buna göre kök 1, kök 2, kök 3, nokta nokta kök 125'e kadar olan kare köklü sayılardan kaç tanesi beşler grubunda yer alır? Arkadaşlar kökün içindeki sayıya göre gruplandırıyoruz. O zaman beşler grubunda yer alması için kök 5 olmalı, 2 kök 5 olmalı, 3 kök 5 olmalı, 4 kök 5 olmalı, bir de 5 kök 5 olmalı. 6 kök 5 diyemem. 6 kök 5 niye de söyleyemiyorum? O 6'nın karesi de içeri alsam 36, 36 5'e çarpsam kök 180 eder. Ama bana burada ne diyor? Kök 125'e kadar. O yüzden sayalım kaç tane arkadaş oldu? 1, 2, 3, 4, 5. O yüzden doğru cevabımız Bursa. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.